Lideri Devlet Bahçeli tam da ülkü ocaklarının teröre lanet yürüyüşü düzenlediği dakikalarda yazılı bir açıklamayla çağrı yaptı. Haklı tepkinizi gösterin ama etnik kavganın da önünü açmayın diye tabanını uyardı.
Türk-Kürt düşmanlığı için provokasyon yapan, fırsat kollayan, ortam yoklayan mihrakların kurguladıkları oyunlara düşmemek, yazdıkları senaryoya ait olmamak asıldır. Bu hususta milliyetçi ülkücü hareket titizlikle davranacak, karanlık mahfiller tarafından organize edilen anonim kalabalıkların dümen suyuna girmeyecektir.
M H P lideri Bahçeli sağduyu çağrısı yaparken Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da bir mesaj gönderdi.
Erdoğan'ın komplo ve tuzakları ısrarla devam ederse benzerlerine birçok ülkede rastlanan tarihi nitelikli Büyük Saray yürüyüşünün icrası da kaçınılmaz olabilecektir.
M H P Grup Başkan Vekili Oktay Vural ise şehitlerin fotoğraflarıyla düzenledi basın toplantısını. Benzer bir çağrı da ondan geldi.
yüz on üç şehidimiz var. Etnik e, ayrışma, bölünme, bir çatışma tezgahıyla e, ortaya konulmaktadır. Milliyetçi ve ülkücü hareket milletimizi bu tuzağa düşürmedi. Bundan sonra da düşürmeyecek.